Kur'an'ın şimdiye dek incelediğimiz mucizevi özelliklerinin dışında bir de matematiksel mucizeleri vardır. Bu mucizeye bir örnek, Kur'an'daki bazı kelime tekrarlarının verdiği ortak sayıdır. Birbirleriyle ilgili bazı kelimeler şaşırtıcı bir biçimde aynı sayıda tekrarlanırlar. Yedi gök tabiri yedi kere geçer. Göklerin yaratılışı, halku semavat ifadesi de yedi kere tekrarlanır. Gün yani yevm tekil olarak üç yüz altmış beş kere geçerken çoğul yani günler, eyyam ve yevmeyn kelimeleri otuz defa tekrarlanır. Ay kelimesinin tekrar sayısı ise on ikidir. Bitki ve ağaç kelimelerinin tekrar sayısı aynıdır. yirmi altı. Ceza kelimesi yüz on yedi kere yer alırken, Kur'an'ın temel ahlak özelliklerinden olan affetmek ifadesi bu sayının tam iki katı kadar yani iki yüz otuz dört kere tekrarlanır. D kelimelerini saydığımızda çıkan sonuç üç yüz otuz ikidir. Dediler kelimesini saydığımızda da aynı rakamı elde ederiz. Dünya kelimesi ve ahiret kelimesinin tekrarlanış sayıları da aynıdır. yüz on beş. Şeytan kelimesi Kur'an'da seksen sekiz kere geçer. Melek kelimesinin tekrar sayısı da seksen sekizdir. Cennet kelimesi ve cehennem kelimesi de aynı sayıda tekrarlanır. yetmiş yedi. Bir tamlama almadan iman ve küfür kelimeleri Kuran boyunca yirmi beş kere tekrarlanır. Zekat kelimesi Kur'an'da otuz iki kere tekrarlanırken, bereket kelimesinin tekrarlanış sayısı da otuz ikidir. Musibet kelimesi ve şükür kelimesi Kur'an'da aynı sayıda geçmektedir. yetmiş beş kere. Kur'an-ı Kerim'in matematiksel mucizelerinden sadece birkaç örnek vermeye çalıştık. Bu gibi matematiksel mucizelerin sayısı her geçen gün yeni keşiflerle artmaktadır. Üstelik tüm bu matematik mucizelere kendisi başlı başına birçok mucizeyi içeren on dokuz mucizesini de eklediğimizde karşımıza sadece matematiksel olarak bile taklidi imkansız bir metin çıkmaktadır.
Eğer kulumuza indirdiğimizden şüphe ediyorsanız, siz de onun benzerinden bir sure getirin. Allah'tan başka bütün yardımcılarınızı da çağırın. Eğer doğru söyleyenlerseniz. Kuran, bilimsel ve tarihsel açılardan pek çok mucizeyi barındırmasının yanı sıra, aynı zamanda edebi açıdan da eşi benzeri olmayan bir üsluba sahiptir. Kur'an'ın edebi üslubunun en önemli özelliği, her çağda ve her insan grubuna muhataplarının idraki, kapasitesi oranında hitap edebilmesidir. Her bir sure, her bir ayet, bazen her bir harfin çok çeşitli anlam tabakaları vardır ve her biri en alt seviyeden en üst seviyeye kadar tüm muhataplarının anlayacağı ve zevk alacağı bir kusursuzlukla indirilmiştir. Bu yönüyle indirildiği çağa baktığı gibi tüm zamanlara da bakmakta, sahabeyi muhatap aldığı gibi kıyamete kadar tüm insanlığa da seslenebilmektedir. Bir ayetten hem bir hukuki hüküm, hem geleceğe bir işaret, hem bilimsel bir hakikat, hem tevhide dair bir ders, hem insanın kendisine bir öğüt, hem de çok sevaplı bir zikir çıkarılabilecek dünya üstünde hiçbir başka kitap mevcut değildir. Bu film boyunca incelediğimiz tüm bilgiler bizlere açık bir gerçeği göstermektedir. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki, içinde verilen haberlerin hepsi doğru çıkmıştır ve çıkmaktadır. Bilimsel konularda, geçmişten ve gelecekten verilen haberlerde ya da matematiksel şifrelemelerde o dönemde hiçbir insan tarafından bilinemeyecek gerçekler ayetlerde haber verilmiştir. Bu bilgilerin o dönemin bilgi düzeyiyle ve teknolojisiyle edinilmesi mümkün değildir. Elbette ki bu durum, Kur'an'ın insan sözü olamayacağının apaçık bir ispatıdır. Kuran, her şeyi yoktan var eden ve ilmiyle tüm varlıkları kuşatan Cenab-ı Allah'ın sözüdür. Rabbimiz bir ayetinde Kur'an'la ilgili olarak, eğer o Allah'tan başkasının katından olsaydı, kuşkusuz içinde birçok çelişkiler bulacaklardı buyurmaktadır. Kur'an'ın içinde yer alan her bilgi, bu ilahi kitabın bilinmeyen gizli mucizelerini ortaya koymaktadır. İnsana düşense, Allah'ın indirdiği bu ilahi kitaba sımsıkı sarılmak ve onu kendisine yol gösterici olarak kabul etmektir.
Bu Kuran, Allah'tan başkası tarafından yalan olarak uydurulmuş değildir. Ancak bu, önündekileri doğrulayan ve kitabı ayrıntılı olarak açıklayandır. Bunda hiç şüphe yoktur. Alemlerin Rabbindendir. Yoksa bunu kendisi yalan olarak uydurdu mu diyorlar. De ki, bunun benzeri olan bir sure getirin ve eğer gerçekten doğru sözlüyseniz Allah'tan başka çağırabildiklerinizi çağırın.